Ellerin, dert görmesin dillerin, sana işten bağlıdır benim gören gözlerim.
Yaş kaç amca?
Yaş 76, 77'ye yürüyor.
Ey maşallah. Ey maşallah.
Az evvel söyledin ya dayı, bu ne güzel belde.
Bu ne güzel bir belde, sevilenler bir yerde, sevelim gelenleri atamın olduğu yerde, hayali yaşar bende, hava kara denizde, asıl ruhu yaşıyor kainatta beşerde. Ben garip bir gül cemalim, yanar yanar hep ağlarım, küsmüş olan tüm dostları birbirine ben bağlarım.
Ağzına sağlık dayı.
Dedem aşık şenliktir. Karslıyım. Çıldır.
Abim ben mailim vereyim.
<laughs>
Sen yaz.
Evet.
Başka var mı dayı?
Dayı başka var mı?
Çok var, ne söyleyeyim?
Bildiğin varsa.
Yok abi ben mailim vereyim sen bana.
Tamam. Bir dayı dinleyelim.
Atatürk'ün baş olmuş, gözlerimde yaş olmuş, o gideliden beri cihan perişan olmuş. Biz ataya bağlıyız, ezelden sevdalıyız. O gideliden beri biz dünyada var mıyız?
Ağzına sağlık dayı.
Dedim çıkam yüce arşa, dinle. Dedim çıkam yüce arşa, Tanrı ile kalan başa, iftiralar sardı bizi, bu şeriat geldi başa. Nerede kaldı Kemal Paşa? Namı çıktı yüce arşa, Haydar Paşa bozuluyor, rejim kaldı kurda kuşa.
Herkes
Gülcemal Karakoç, senin?